Teşekkür ederim. Ayakta yapmayın. İyi akşamlar.
Çok affedersiniz, rahatsız ediyorum. Oturabilir miyim biraz? Sizi üzmek istemem. Ee, şimdi ben hemen mevzuya girmek istiyorum. Şimdi karşıda, ben karşıdaki yan masa komşunuzum. Karşıdan böyle diktim işi, işi gözümü. Manitaya böyle bakıyorum zannediyorsun değil mi sen? Vallahi billahi bakmıyorum. Yani yanlış anlamadığı ta o, o, o masadan buraya kadar gel. Vallahi bakmıyorum manitaya.
Garson!
Bakmıyorum yani. Zaten bakacak bir şey yok. Benim nesine bak bakacağım muşmula gibi. Ne var lan?
Beyefendi, lütfen yerinize geçer misiniz efendim?
Ne? Ya tamam zaten bakacak hale tipim değil. Tipim, tipim değil.
Tamam, buyurun.
Tipim, tipim o. Tipim olsa tipim bakacağım. Tipim değil.
E, buyurun efendim, ne alırsınız? Başka bir isteğiniz var mı?
Ya ben şikayetçiyim abi. Ben benim karıdan şikayetçiyim.
E, bunun için ne yapabilirim efendim? Boşayın gitsin.
Ya imam imam kısmını boşuyorum, imamın kısmını. Öteki belediye kısmı, belediyeyi boşayamam ya.
E, özür dilerim efendim, başka masalara bakmam gerekiyor.
Abi sen benim karıyı tanısan bilirsin benimle acılar içinde yandığımı.
Afiyet olsun.
Benim karıyla bir yılanı bir torbaya soksalar, yılan imdat yandım imdat diye bağırır. Ne var lan, ne bakıyorsun?
Bir şey mi demiştiniz siz?
Sen oh. Evli misin birader?
Ben, bana mı söylediniz?
Yok anana şey.
Evet.
Sen evli misin?
Evet evliyim ama bir şeyi kesinlikle bugüne kadar anlayabilmiş değilim. Yani bir insan, yani bir insan neden evlenir acaba?
Neymiş? Evet.
Taksit ödemek için abi ya.
<laughs> Yani eskiden, eskiden çok güzeldi, böyle makyaj falan yapardı eve gittiğim zaman ama şimdiki halini bir göreceksiniz. Böyle gözler yarım metre dışarıda, taşlar pırasa gibi olmuş filan.
Ulan benim karıyı anlatıyor herif ya.
Ya, ya sonra bir zamanlar da çok güzel kokardı, mis gibi, çiçek gibi kokardı ama şimdi böyle şey gibi kokuyor. Katır tırnağı gibi kokuyor. Katır tırnağını bilir misiniz?
La! Bilirim oğlum, benim karıyı anlatıyorlar ya.
İşte ben de onu diyorum. Sonra ya bazen güzel sözler et. Eskiden ederdi. Şimdi yok kanepeyi değiştir, yok perdeyi değiştir, yok car, yok cür ben yani. Değil mi?
Ulan sen, sen benim karıyı anlatıyorsun ulan, sen benim karıyı lan şey etme.
Sizin karınız da mı? Allah Allah! Ya abi ben niye şey yaptınız? Sizin karınızı şey yapmadım ki.
Abi bütün evler aynı ya.
Bu benim karım.
Ne diyorsun lan sen?
Bütün evler aynı ya.
Ulan, arabayı nereye park ettik acaba? Ah, benim arabaya benziyor. Plakası da otuz dört. Ulan ne severim ben bu arabayı be. Oh. Aa, araba bana benziyor ama içindeki herif bana benzemiyor abicim ya. Gene de ben arabama binerim bana ya.
Ya ne oluyor kardeşim ya? Hasta mıdır nedir ya?
Ya lan yedik mi lan arabanı? Hayda. Hadi bak sit. Bekleme yapmayalım. Devam et. Devam et.
Ne cinsler var ya memlekette? Allah Allah.
Ulan. Ha buradaymış lan benim araba. otuz dört. Hiç de sesini çıkartmıyorsun lan. Yedirdiğim benzinler sana haram olsun lan. Yüzüne dizine burnuna dur, dur, dursun. Heh. Ulan, anahtar deliğe uymuyor ulan.
Aa. Hale bak. Güpegündüz arabamı soyuyorlar. Sen kimsin kardeşim? Ne yapıyorsun arabamda?
Ne yapıyorsun ben? Anahtar arabanın deliğine girmiyor abicim ya.
Girmez tabii. Bu benim arabam.
Senin arabanın senin deliğine gi- girmiyor. Bu karı ne, kimin karısı?
Bu da benim hanımım.
Senin hanımın mısın mısın? Ha, bu senin araban değil, benim arabam abicim.
Bak bir de iddia ediyor.
İddia ediyorum. Aynı baktım direksiyon benimkine de yuvarlak. İşte yuvarlak. Vites kolu var. O da tamam. Şeysi bile aynı ya.
Nesi?
Yok mudur hani böyle silecekleri bile aynı ya.
Ay, sarhoş adam hayatım, arabasını karıştırmış.
Bana bak. Kaç senin arabanın plakası?
Otuz, otuz, ha, otuz dört, otuz dört.
Otuz dört ne?
Sadece otuz dört.
Ya öyle plaka mı olur kardeşim?
Ya bir türlüsünü herkes alır anam hemen efendim.
Şu ileride kapısı açık bir araba var. Galiba bu onun. Gel bakalım abicim gel. Gel. Ya Allah Allah ya. Bak şu araba senin, tamam mı? İleride. Koş.
Ulan hakikaten bu otuz dört plaka. Eh, benim kafa açık kalmış gerçi ama. Dur bakayım. Ulan delikte anahtarı sana de. Hadi bakalım. Yolumuza gidelim. Üf, karıya bak be. Ulan böyle bir karım olsun, yüz milyar borcum olsun. Lan bu karı bana yüz verir mi lan acaba? Dur bir bakayım. La bir yüz ver lan bakayım.
İşte, işte affeder, affeder. Affedersiniz, affedersiniz.
Evet.
Siz arabanın önünden geçince şuramda, şu, şura, şu, şu, şura, şurada bir şey oldu, kalbimde bir şey oldu.
Hı.
Evet de yani aşk iki kişiliktir ya, onun için size de teklifte bulunuyorum.
Ha? Ee? Ay ne alakası var şimdi?
Ee, ben de Türk'üm. Ee, benimle, benim evimde bir Türk kahvesi içer miyiz?
Evet. Bilmem ki.
Ha, bu evet demek, evet demek. Aa, gene mi sen abicim ya?
Onu ben söyleyecektim.
Tamam memur abi, bu seferlik görmemezlikten gel. Bak bir manita düşürmüşüm, taş taş. Oho, affet gideyim abi ya.
Yürü ya yürü, Allah'ın cezası.
Allah razı olsun ama polis çok tatlı polis. Gel gel. İşte benim evim burası. Karı çocuğunu aldı, annesinin evine gitti. İki üç gün sonra anca gelir.
Sen üstüne rahat bir şeyler giy, ben geliyorum, tamam mı?
Hadi, hadi bakalım gülüm. Gülüm gülüm. Kırıldı kolum. Tutmuyor elim. Yağmur başladı. Ay ay Nilgün karıcığım. Aa.
Karın ya! Püh, Allah kahretsin! Küp gibi ekşiyorsun, karını bile tanımıyorsun. Bıktım artık ya, bıktım be, bıktım!
Ya vallahi bir daha içmeyeceğim, söz veriyorum ya. Lan ne yapayım, ancak içince gözüme güzel gözüküyorsun ya. Ulan benim karıymış ya.
Oynaşır mıyım bir